TÜİK'in duruşmadaki savunmaları bize göre hukuki değeri yok. 15 gün sonra karar açıklayacağını söyledi Sayın Mahkeme. Umutla bekliyoruz. Tek amacım var. Hem kendim daha da ziyade açlık sınırının altındaki 8 milyon üzerinde emekli maaşı alan insanların sorunlarına çözüm üretmek için toplumsal dinamizmi harekete geçirmek.
TÜİK bir daire başkanı, iki avukat yani üç kişiyle mahkemeye katıldı. Savunmalarında daha çok ENAG, İTO ve Seyfettin Bey'i suçlar nitelikte bir savunma yaptılar. Madde sepetindeki madde fiyatlarını neden açıklamadıklarını mahkemeye de açıklayamadılar ya da mahkemeye neden vermedikleriyle ilgili bir açıklamada bulunmadılar. Sadece İTO'nun, ENAG'ın ya da diğer sendika ve derneklerin yapmış olduğu enflasyon hesaplamaların doğru olmadıklarını, kendi hesaplamaların doğru olduğu iddiasında bulundular. Bu dava TÜİK için bir fırsattı. Çünkü kamuoyunda TÜİK çok tartışılıyor, güvensizlik var. Bunu ispat etmek için ne yapacaktı? Madde sepetindeki madde fiyatlarını mahkemeye sunacaktı. Ve tüm emekliler, biz hepimiz o zaman TÜİK'in doğru söyleyip söylemediğini anlayacaktık. Ama şimdi madde sepetindeki madde fiyatlarını mahkemeye vermediği gibi şöyle bir iddiada da bulundu. Ben bunun hesaplamasını da yapmıyorum. O zaman akla sen enflasyonu nasıl hesaplıyorsun sorusu geliyor. Onu da açıklamadılar. Böyle olunca şüphe iyice arttı.